Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Azze ve Celle'nin isim ve sıfatlarından devam edelim. El-Ğaniy. El-Ğaniy. Gani ne demek biliyor musun? Gani zengin demek. Burada da zaten böyle geçiyor. El-Ğaniy zenginlik sahibi, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan, hakkında noksanlık ve ihtiyaçtan söz edilmeyendir. Zümer suresi 7'de şöyle geçiyor. Eğer inkar ederseniz bilin ki Allah sizden mustağnidir. Kullarının inkarından hoşnut olmaz. Eğer şükrederseniz sizden hoşnut olur. Hiçbir günahkar diğerinin günahını yüklenmez. Sonunda dönüşünüz Rabbinizedir. Yaptıklarınızı o zaman size haber verir. Çünkü o kalplerde olanı bilir. Allah sizden mustağnidir demek, yani zengindir, mülk sahibidir. Size ihtiyacı yoktur anlamında. Mustağnidir. O aynı kökten geliyor. Gani zengin demek çünkü. Burada ben bunların kelime köklerine bakmamışım. Birazdan ona bakarız.
Tamam.
El-Muğnî, bak bu da aynı mesela. El-Ğaniy, El-Muğnî. Bu da zengin kılan demek. Aynı benzer manalara geliyor. El-Muğnî zengin kılan, zenginleştiren, dilediğine zenginlik veren, ihtiyaçları gideren, mustagni kılan demektir. Yani mustagni üstün, ihtiyaçsız kılan demektir. Bu da yine Tevbe suresi 28'de şöyle geçiyor. Ey inananlar, doğrusu puta tapanlar pistirler. Bu sebeple bu yıllardan sonra Mescid-i Haram'a yaklaşmasınlar. Eğer fakirlikten korkarsanız bilin ki Allah dilerse sizi bol nimetiyle zenginleştirecektir. Allah şüphesiz bilendir, hakimdir. Hakimdir. Burada da bol nimetiyle zenginleştirecektir derken El-Muğnî o orada ifade ediyor. Şimdi bu şundan dolayı puta tapanlar pisliktir der diyor Allah. Pistirler. Bu sebeple onların Mescid-i Haram'a yaklaştırmayın diyor. Ama onlar da belli bir ticari gelir getiriyorlar ya oraya. Eğer diyor fakirlikten korkuyorsanız onları yaklaştırmadığınızda Allah sizi zengin edecek olan Allah'tır. Yani orada Muğnî ismini kullanıyor. Burada böyle bir ifade var. Diğeri El-Mâni. Yani bizim de dilimize geçmiş zaten mani olan, engelleyen, engel olan, bazı şeylerin meydana gelmesine müsaade etmeyen, engelleyen demektir. Mülk suresi 21. Allah size verdiği rızkı kesiverirse size rızık verecek başka kim vardır? Hayır, onlar azgınlık ve nefrette direnmektedirler. Burada Allah'ın Azze ve Celle Mani ismi ön plana çıkartılıyor ya da buna benzer bir anlama işaret ediliyor. Sonra Ed-Dâr. Zarar verici şeyleri yaratanmış. Ed-Dâr.
Zarar verici şeyler yaratan manasındadır. Elem ve zarar verecek şeyleri yaratan, hüsrana uğratan demektir. Yüce Allah zarar veren şeyleri yaratmıştır fakat onlardan zarar görmemizi değil, aksine maddi manevi bütün zararlardan sakınarak korunmamızı emretmiştir. Ed-Dâr. En'am suresi 17'de buna bir işaret var veya geçiyor. Allah sana bir sıkıntı verirse ondan başkası gideremez. Sana bir iyilik verirse başkası onu engelleyemez. O her şeye kadirdir. Burada geçiyormuş. En-Nafi, En-Nafi menfaat veren, faydalandıran, nafi hayır ve menfaat verecek şeyler yaratan, faydalandıran anlamına gelir. Diğerinin tam tersi olabilir bu. En-Nafi. Rum suresi 37'de şöyle geçiyor. Allah'ın rızkı dilediğine yayıp bir ölçüye göre verdiğini görmezler mi? Doğrusu bunda inananlar için dersler vardır. Faydalandıran, evet. Sonuncusu En-Nur, aydınlatan demek. Alemleri, bütün kainatı nurlandıran, aydınlatan, istediği simalara, zihinlere ve gönüllere nur, aydınlık ihsan edendir. Nur suresi 35'te şöyle geçiyor. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nuru içinde ışık bulunan bir kandil yuvasına benzer. O ışık bir cam şeklindedir. Cam ise sanki inci gibi parlayan bir yıldızdır. Bu ne yalnız doğuda ne de yalnız batıda bulunan bereketli zeytin ağacından yakılır. Ateş değmese bile neredeyse yağın kendisi aydınlatacak. Nur üstüne nurdur. Allah dilediğini nuruna kavuşturur. Allah insanlara misaller verir. O her şeyi bilir. Allah'ın ismi de El-Nur'muş. Nur aslında ışık demek zaten. Hani melekler nurdan yaratıldı diyor ya. Ama bizim bu dünyada gördüğümüz gibi bir ışık olacak anlamına gelmiyor bu tabi. En-Nur. Burada diyor ya Allah göklerin ve yerin nurudur. Burada mecaz bir anlam da olabilir. Yani her şeyi hidayetiyle aydınlatan anlamında da olabilir.
Evet. Meleklerin günahsız olması kapsamında da kullanılabilir o zaman. Işık manasına geliyor ya.
Yok yok, bildiğin o meleklerin bildiğin şey ya, ışıktan yaratıldığını ve hadiste geçiyor çünkü detaylıca oradan biliyoruz. Ama nasıl bir ışık onu bilmiyoruz yani. Şimdi bu konuştuklarımızın kelime köklerine bakalım. Gani zengin demek zaten. Zengin, bol. Muğni ise yine gani kökünden geliyor. Muğni zenginlik veren, zengin olan ve zenginlik veren, tatmin eden anlamında. Onun dışında mani engel olan, engelleyen anlamında. Men etmeden geliyor. Men kelime kökü. Men, men etmek, mani. Dar, zararlı şeyler yaratan anlamına geliyor. Nafi, yararlı olanları yaratan, yararlı olan şeyleri veren. Dar da tam tersi, zararlı olan şeyleri yaratan ve insanlara veren, musallat eden.
Onun dışında ne kaldı? Nur zaten ışık, ışıma anlamına geldiğini söyledik.